Herkese merhabalar. Sizlerle bugün modern tıp ve geleneksel tedaviler üzerine kısa bir sohbetimiz olacak. 20 dakikalık bir planlamaya olduysa da detayları bizim eserlerimiz, bizim özellikle YouTube'da ve diğer akademik yayınlarımızda takip ediyor olabilirsiniz. Yani takip edebileceksiniz diye. Değerli dostlar, bir kere geleneksel tıp uygulamaları daha çok köke inme üzerine planlanır. Yani tanının semptomlarına değil, sebebe inmeyi hedefler. Bu nedenle de ana sebep olarak aklınıza gelebilecek hastalıkların köküne indiğinizde modern tıbbın özellikle dikkate almadığı en önemli hususun hücrenin temizlenmesi, hücrenin onarılması, yeniden hayata geçirilmesi gibi süreçlerin modern tıpta takip edilen bir şey olmadığı, daha çok yükselmiş bir tansiyonu regüle etmek veyahut da yükselmiş bir şekeri regüle etmek veyahut da var olan bir damarı açmak, bunlar bir başarı olarak kabul edilir ve tedaviler bu şekilde planlanır. Oysa işin gerçeğine indiğimiz zaman bunlar tekrarlayan ve ilaç kullanımını sürekli hale getiren bir taraftadır. Yani siz sürekli olarak bu ilaçları kullanarak bunu yönetebiliyorsunuz. Peki size şöyle bir şey söylesem, mümkün olsaydı da sizler bir hücreyi yeniden onarıp, yeniden temizleyip görev başına yönlendirebilseydiniz ne olurdu? Hastalıkların tedavilerine nasıl bir katkınız olurdu ve tablo nasıl ilerlerdi? Şunu örnek vererek ilerleyeyim. Bir kere bir ofiste çalışıyorsunuz. Bir mimarlık, bir mühendislik ofisiniz olsun. Ve bu ofiste bir mimarınız çalışırken belirli bir miktarda maaş alıyordur. Ve bu projelerin yapacağı özel donanımlı bir bilgisayarı vardır. Ve bütün bunları yaparken de motivasyon olur. Yani bu işi kendisine sunanların ona insan gibi davrandıkları bir yaşam alanı vardır. Şimdi size soruyorum, bu kişi bu mevcut işlerini gerçekleştirirken Bir nedenle maaşını ödemezseniz ve bir nedenle de ya çalıştığı ortamı kirletirseniz, elindeki bilgisayarı alırsanız ve bütün bunlarla beraber kendisinden iş bekleme, sonuç alma olasılığınız ne olur? Çoğunuz şunu söyleyecektir. Bu mümkün değil. Bu koşullarda bu şahsın sonuç üretme şansı yok gibidir. Evet, kişinin sonuç üretebilme şansı kalmaz. Çünkü motivasyonu bitmiştir. Çünkü çalışmak da istese ortamda kendisine verilmiş bir aracı yoktur. Araç gerece ihtiyacı vardır. Bilgisayarı yok, programı yok. Bütün bunlar oradaki çalışmanın sonunu getirir. Ama o söz konusu olan mimar, mühendis orada olmaya devam ediyordur. Şimdi bedenin gözünü hayal ediniz. Bu göz orada duruyor. Hücre orada duruyor. Ve hücrenin bütün o kan akışı da gayet iyi görünüyor. Bütün bunlara rağmen gözün görme keskinliği kayboluyor. Yakını göremiyor, uzağı göremiyor, çift görüyor. Ne oluyor da burada bahsi edilen çalışma sonuç vermiyor. Bahsi edilen çalışmada bizler hücrenin bir türlü görme etkisini, sonucunu alamıyoruz diye sorduğumuzda ben size diyorum ki biz göz hücresinin gıdasını vermedik. Biz göz hücresinin çalışma ortamını bozduk, kirlettik. Ve bu nedenle göz hücresi şu anda görme yetkisini kaybetti. Görebilme becerisini kaybetti. Biz ne yapıyoruz arkadaşlar? Bir gözlük takıyoruz. O görme yetisini destekliyoruz. Burada bir yanlışlık var mıdır? Tabii ki burada bir yanlışlık olacağını kimse söyleyemez. Bu bir yaklaşımdır ve doğrudur. Sonuç alıyorsunuz çünkü. Bak, göz bir süre sonra o numaraya dayanmaz. Bir üst numaraya, bir üst numaraya, bir üst numaraya doğru da gider. Bunu da normal karşılarsınız ve sonuçta artık gözlüksüz hiç göremeyecek hale de gelirsiniz. Artık buraya kadarmış dersiniz. Peki şimdi tersten bakıyorum. Diyorum ki bu göz hücresinin çalışmamasının sebebi bir kirlilikti. Ben o kirliliği aldım. Yani bir detoks yaptım. Bedeni temizledim.
Sonra dedim ki bu göz hücresinin maaşı ödenmemişti. Maaşı ne? Özel bazı besinler. O besinleri temin etmeye başladım. Ve o hücreye giden, o göze giden damar yollarını açtım. Yani damara yönelik bir detoks gerçekleştirmiş oldum. Damar yollarını açan bir detoks, gözü hücreye besleyen bir besin. Şimdi bütün bunları bir işbirliği içerisinde zaman içerisinde gördüm ki artık bu hücre tekrar fonksiyonuna döndü. Tıpkı bir iş yerindeki işini yapmayan bir mimarın tekrar maaşını ödeyince, tekrar bilgisayar alınca artık çalışabilir hale gelmesi gibi bir durum bu. Ben beslenmeye ve tedavi ilişkisine böyle baktım. Yani bir insanın tedavi olması için ihtiyaç duyduğu temel bilgi onun öncelikle niye çalışmıyor, neden fonksiyonları yetersiz sorusunun cevabı. Yani ben o insanın öncelikle bedeninin temizlenmesi gerektiğine inandım. Ve bununla ilgili tıp fakültesinden önce okumuş olduğum kimyayla da besinin kimyasını bedenin biyokimyasıyla bütünleştirecek şekilde beslenmeyi planladım. Yani insanın kimyasına uygun beslenme metotları geliştirmek gerektiğine inandım. İnsanlara duygusal dünyanın ne olduğunu hatırlattım. Duygusal dünya bir komutandır dedim. Siz eğer çok iyi beslenseniz bile, çok nitelikli, harika hücreler üretseniz bile o hücreyi duygunun yönettiği gerçeğini hatırlatmak. Yani siz iyi askerlere sahip olabilirsiniz diyorum. İyi hücrelere sahip olmak gibi demek. Yani iyi askerlere sahip olmak yetmiyor çünkü iyi bir komutana da ihtiyacınız var. O iyi, yetenekli ve muhteşem donanımlı bir orduyu yönetecek yine aynı nitelikte bir komutan ihtiyacı var. O zaman iyi bir komutanı da mutlaka hatırlatmak gerekiyor. Komutan duygudur. Çünkü siz çok üst düzey beslendiniz ama bu yüksek kaliteli hücreleri korku, panik, endişe, huzursuzluk ve hiç de aslında iyi olmayan bir komutana teslim ediyorsunuz. Dolayısıyla bu yüksek kaliteli hücreleriniz sizin korkunuza hizmet edecektir. Çok kaliteli korkacaksınız. Çok kaliteli kindar olacaksınız. Çok kaliteli bir hasetlik içinde yaşayacaksınız. Çok kaliteli bir yıpratıcı ruh dünyasıyla yaşayacaksınız demek oluyor bu. Yani duyguyu iyi regüle etmezseniz sizin çok iyi besleniyor olmanız tedavinize yetmeyecektir. Ve bir tarafta da halen neden eksiklerim var sorusunun cevabını bulamayacaksınız. Dolayısıyla burada ruh beden bütünlüğünün de iştirakı bu şekilde izah edilir. Bizler insanların iyileşme sürecinde aslında yanlış beslenerek hasta olduğu bilincine sahip olsalar bile, yani eminim ki siz dinleyicilerimiz de buna benzer bir duygu içindesiniz. Yani insanlar yanlış beslendikleri için hasta oluyor konusunda hemfikirsinizdir. Bu hemfikir olduğumuz halde buna rağmen beslenerek iyileşebileceğiniz sorusunun cevabını düşündüğünüz zaman maalesef dersiniz ki beslenerek iyileşebilmek mi? Bu soru sizi şaşırtır ve böyle bir şeyin mümkünatını düşünmezsiniz. Oysa insan düştüğü yerden kalkar felsefesini hatırlatmam gerekiyor. Evet, insanlar beslenerek hasta oldular ve yine beslenerek iyileşecekler. Beslenmeden de iyileşmekle ilgili uygulamış oldukları tedaviler, uygulamalar, yaklaşımlar eksik kalacaktır, sonuçsuz kalacaktır. Evet, kısmen bir fayda mutlaka olacaktır. Bir dokunuşun elbette katkısı olacak ama dokunuşun kalıcılığı ile ilgili süreçleri yönetemeyeceksiniz. Neden? Çünkü zaten kişiler yanlış beslenerek hasta olmuşlardı. Yanlış duygularla hasta olmuşlardı. Ben duyguyu düzeltmemişim, beslemeyi düzeltmemişim ama kişiye bir ilaç vermişim, bir hap vermişim, yol vermeye çalışmışım, kişiye katkı sunmaya çalışmışım. Bu katkı başım üstünde değeri var, semptomları giderir, rahatlatır, nefes aldırır ancak tedavi etmez. Tedavi etmediğinin gerçeğini aslında birçoğunuz kendi dünyanızda da yaşamışsınızdır, deneyimlemiş olmalısınız diye düşünüyorum. Bizler beslenme konusunda evet, öncelikle temizlik dediğimiz için bağırsak sisteminin temizlenmesini özel bir teknikle gerçekleştirmek. Ondan sonra karaciğeri yine özel bir yaklaşımla gençleştiren açlık dediğimiz bir uygulama yaptırmak. Yani şu anda çok sayıda yaşlandırıcı olduğunu deneyimlediğimiz, yaşlandırıcı olduğundan emin olduğumuz bir metotla insanlar aralıklı açlıklar, aralıklı bu su diyetleri ile tedavi olmaya çabalarlar. Bu çabalarını yine alkışlıyorum ve sonuç alacaklarını da müjdeliyorum. Ancak aldıkları sonuç hastalıkların iyileşmesi yönünde olacaktır. İyileşeceklerdir. Fakat yaşlanarak iyileşeceklerdir. Yaşlanarak iyileşeceklerinin kanıtı bu açlık süreçlerinde katabolizan ve anabolizan dediğimiz, yani yıkım ve yapım fazla dediğimiz bir denge vardır. Yıkım fazla güçlü olduğu için hastalıklı hücreler yıkılacaktır. Burada iyileşmeye bir kapı açacaktır. Ancak yapım fazla sahipsiz kaldığı için yeni hücreler yanlış yağ asitlerinden, yanlış protein, okside olmuş yapılardan üretileceği için bu oksidasyonun getirdiği yük yaşlanma olacaktır. Dolayısıyla buradaki o dengenin nasıl kurulacağıyla ilgili detayları paylaşıyor olacağız. Sizlerle özellikle kilo yönetiminde bugüne kadar insanların nehrin tersine yüzdürerek üretilmiş sonuçlardan kaynaklanan nedenlerle kilo al, ver, al, ver bu metabolizmayı yor yaklaşımından da kurtulmak, bu yaklaşımdan da çıkmak gerektiğini hatırlatmak istiyorum. Çünkü insanlar sürdürülebilecek metotlarla kalıcı bir sonuç alabilirler. Yoksa geçici bir kilo verme süreci yaşarsınız. Sonra da verdiğiniz kiloları iadesiyle fazlasıyla alırsınız. Çünkü hasretlik vardır. Ekmek yemez, yağlı yemez, ondan sonra kilo verir, kalori kısıtlaması yapmış olursunuz. Bu sefer vücut kemer sıkma politikasına girer, kemer sıkma politikasına girerken elleriniz üşür, ayaklarınız üşür, saçlarınız dökülür. Ama kilo verirsiniz. Bakın kilo verdiniz, çok da mutlu oldunuz. Sonra ne olacak? Eski özlediğiniz ekmektir, özlediğiniz yağlı yemeklerdir ve o yüksek aslında oksidan gıdalardır. Bu oksidan gıdalarla tekrar üst düzeyde bir kilo almak zorunda kalırsınız. Başka çareniz olmaz çünkü özlemişsinizdir. İşte özlemin de olmadığı, aslında sevdiğiniz her şeyi bir ata çeviren, sevdiğiniz her şeyi bir bineğe dönüştüren bir metodoloji geliştirerek size kilo vermenin kolaylığını, pratikliğini paylaşıyor olacağız. Olabileceğinin detaylarını bilmenizi istiyorum. Sevgiyle kalın. Umarım ki bu kısa program sizler için aydınlatıcı, faydalı olmuştur diye umut ediyorum. Sevgiyle kalın.